Efendim herkese merhabalar. Basketbol sanatının tahmin kuşağından iyi akşamlar. Bugün efendim 16 Aralık'ı 17 Aralık'a bağlayacak olan, gecede oynanacak olan NBA maçları için efendim karşınızdayım. Ufak bir soğuk algınlığım var, o yüzden sesim ara ara böyle çatallaşabilir vesaire. Ara ara işte burnum akabilir. O yüzden mazur görün beni. Ufak bir soğuk algınlığı. Hava böyle ani soğuyor, ısınıyor, bir şeyler oluyor. Gündüz işte bir anda ısınıyor, gece soğuyor falan. Hafif bir şey geçirdik efendim. Geçiriyoruz yani daha doğrusu. Yarına daha iyi olur muhtemelen efendim. Umarım hepinizin keyifleri iyidir. Pazartesi sendromunu efendim atlattık inşallah diye umuyorum. Pazartesi çünkü akşam oldu, mesailer bitti efendim. <clears throat> Bugün NBA'de toplamda 6 tane maç var. Toplam 4 maçı sizlere efendim aktaracağım, aksettirmeye çalışacağım. Onun dışında 2 tane oyuncu bahisi paylaşacağım bugün. Güzel bir haber olarak paylaşayım. Ve efendim ne geri dönüyor yayınımıza? Evet efendim, doğru cevap verdiniz, doğru tahmin ettiniz. Tahmin yarışması efendim geri dönüyor yayınımıza. Bugün efendim yine bir tahmin yarışması düzenleyeceğiz. Hatta maçımızın da adı Brooklyn Nets Cleveland Cavaliers efendim. Bu maçta toplam kaç sayı çıkacağını sizlere birazdan soracağım efendim, vakti zamanı geldiğinde diyelim. Dediğim gibi umarım hepinizin keyifleri iyidir. Dün çok iyi bir yayın geçirdiğimizi, hatta iyi bir yayın geçirdiğimizi söyleyemeyeceğim. Çok enteresan sonuçlara gark olan bir bülten oldu. Alt beklediğim, alt umduğum Dallas Golden State, yani yakın zamanın en yüksek skorlu maçına sahne oldu. Akıl almaz bir durum. Onun dışında işte birkaç tane daha kaybımız vardı. Portland'ın işte sürprizini bildik vesaire. En iyi ihtimalle vasat diyebileceğimiz bir yayındı. Bugün daha iyi bir performansla, yani bültenin bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Performansı da umarım arttırırız. Daha iyi bir netice elde ederiz diye umuyorum. Çok da şunu da söylemiş olayım tabii. Son videonun altına çok güzel yorumlar geldi. Çok güzel destekleriniz var. Hani hepinize ayrı ayrı teşekkür etmiş olayım. Şöyle biraz da tabii tam kalbi gösteremediğim için böyle biraz da kalbin üstü oldu ama cansınız. Çok sağ olun destek veren elleriniz, zihinleriniz dert görmesin. Hepinizin efendim şansı bol olsun diyelim bugün için. Ve iyi akşamlar deyip böyle akıl gitmiş. <laughs> Programın sonuna geldik falan sanmışım. Dediğim gibi efendim yani bültenimiz bu şekilde. İçeriğimiz de bu şekilde. Geriye efendim ne kaldı? Bu kaldı efendim. <laughs> Bir anda böyle şey <laughs> el hareketi çıkartıyor. <laughs> Geriye bir tek bu kaldı falan diye. Geriye bir tek efendim yani şu görebildiğiniz gibi tabii el hareketi falan değil. <laughs> Like kaldı yani beğeni kaldı. Lütfen beğenilerinizi ihmal etmeyin efendim. Beğeniye bastıysanız, yorum attıysanız ve hatta durdurup şu anda mesela videoyu bir pause edip durdurup yorum atmayı unutmayın.
Hem tahmin yarışması için ayrı hem de kendi işte maçlar olur fark etmez. Maçlar olan düşünceleriniz, işte bana olan destek vesaire fark etmez efendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Tahmin yarışması için de yazarsınız diyelim. Beğeniye bastıysanız ve abone olduysanız toplu taşımada, trafikte, sıkışık trafikte, arabalarınızın içinde de efendim yani tabii camı açıp camı indirip basketbol sanatı, basketbol sanatı diye efendim Tem'de, E5'te şimdiden duyar gibiyim. Bağırmayı unutmayın diyelim. Yakında haberlere inşallah düşeriz. Biri düşer yani. <laughs> Bu trafikte basketbol sanatı. İşte o gün efendim <laughs> benim kanal çok güzel yerlere gelecek falan diye. Kendi emeğimle gelsin de efendim. Başka YouTube'da böyle bazıları da var. Yani bazısı diyeyim. Kanalına bot ata ata işte daha bir sene olmadan bilmem kaç bin takipçiye falan ulaştı. İşte neyse o konuya daha sonra ben belli bir noktada değineceğim o konuya ama emek hırsızlığına da değineceğiz yani. Emek hırsızlarına ne yazık ki tahammül etmemeliyiz. Ama tabii bazı, yani Türkiye'de işte oluyor bunlar ama yani YouTube nasıl izin verdi onu da anlayamıyorum. Kanalına bot ata ata, izlenme basa basa adam bir yerlere geldi yani. Adam da demiyorum işte. O emek hırsızı bir yerlere geldi. Neyse efendim, neyse. Ona da değineceğiz. Onun da zamanı gelecek. Onun da zamanı gelecek. Şöyle efendim, yayına geçelim. Çok kısa, çok ufak bir şekilde gruplarımızdan bahsedeyim. İki tane grubumuz var. Yurt içi iddaa grubu ve yurt dışı grubu efendim. Tabii iki grubun da dinamikleri farklı. Yurt içi iddaa grubumuzda genelde işte basketbol ağırlıklı ve günlük ikililer paylaşılıyor. Yurt dışı grubumuzda ise efendim çok daha tabii yani çok değişken, çok farklı spor branşlarına hitap ediyoruz. Ana branşımız tabii ki basketbol ama işte futbol, Amerikan futbolu vesaire, voleybola kadar giden bir skalamız, çeşitliliğimiz var. Güzel de bir başarı elde ediyoruz. Tabii son bir haftalık düzlemde iki grupta biraz sallantıda geçti. Bunu söylemekte bir beis görmüyorum ama dün mesela yurt dışı grubunda full çektik ve işin tabii ilginci NBA'den değil, iki tane Amerikan futbolu bahisi paylaşmıştım. Biri 1.90 yaklaşık galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Biri de 1.67 gibi bir şeydi. İkisi birden kazandı. Full çektik Amerikan futbolunda da. Enteresan güzel şeyler yakalıyoruz. Tabii bu gruplarımız ücretli, onu söylemiş olayım. Nasıl katılacaksınız? Onu da hemen söyleyeyim. Bu arada katılım gösterirseniz eğer yurt dışı grubuna, aynı zamanda iddaa grubumuz olan Mamba Akademi'ye de katılmış olacaksınız. Yani bir grupla bir taşla iki kuş olacak efendim. Bir grup parası ücreti ödeyip iki gruba birden dahil olacaksınız. Nasıl mesela nasıl bana ulaşacaksınız, bunu konuşalım. Videonun açıklamalar kısmında ya da efendim sabitlenmiş <clears throat> En üst yorumda bulabileceğiniz Telegram veya Instagram linklerinden bana ulaşıp merhaba işte Mert Bey, Basketbol Sanatı 5 <laughs> işte ben gruplarınıza katılmak istiyorum veya bilgi almak istiyorum vesaire derseniz ben size bilgilendirmeyi yaparım. Ücreti yolladığınız takdirde efendim gruplara dahil olursunuz diyelim. Çok uzun bir yayın olmamasına gayret göstereceğim. Şöyle güzel bir efendim mug'ım var. Ondan bir ıhlamur boğazlar için. Bu da soğumuş. Çok konuştum, soğudu. Çok konuştum, soğudu. İçtikten sonra efendim ilk maçımız olan sabah karşı 3'te başlayacak olan Charlotte Hornets kendi sahasında Philadelphia 76ers'ı ağırlıyor. Charlotte cephesinde önemli bir haber var. Son maç itibariyle takımın etkili kanat oyuncusu Miles Bridges'ın döndüğünü biliyoruz. Bunun yanında bir de bu akşam itibariyle takımın ana yıldızı LaMelo Ball'un dönme ihtimali var. Belirsiz olarak şu anda sakatlık raporunda görüyorum. İlerleyen saatlerinde yani gece muhtemelen gece 1 gibi 2 gibi falan belli olacak bu haber, bu durum. Ama LaMelo'nun dönmesi tabii Charlotte Hornets'ın çehresini bir hayli değiştirir ki yani son zamanlarda sakatlar da bir hayli iyileşti. Hani bir tek işte Tre Mann kaldı tam olarak dönmeyen. LaMelo da bugün yarın dönecek gibi. Charlotte biraz daha kendini bulacak gibi. Tabii çok yüksek hedefleri olan bir kulüp değil ama önemli ne olursa olsun. Philadelphia cephesinde ise kötü haberler var. Son maçta sinüsünü kırmış. Hayatımda ilk kez duydum ama Joel Embiid'in bir süre daha olmayacağını söyleyelim. Onun dışında benim de fantezi takımlarımda bulunan yani yılın çaylağı ödülünün bir numaralı adayı Jared McCain'in kaybına sahne oldu. En son Philadelphia Indiana maçı. O yüzden de yani o maça lanet olsun. Hani öyle maçın ben ortasına gül dikeyim. Yani Jared McCain'i kaybettik efendim. Artık aramızda değil. Yani tabii ki basketbol salonlarında değil. Yoksa ölmedi. <laughs> Menisküsünde bir sorun oldu. Menisküsünü yırttı ve yani bir süre olmayacak. Ameliyat olup olmamaya kendi karar verecek. Efendim Charlotte son 5 maçında 4 tane mağlubiyet aldı Charlotte Hornets. Yendiği tek maç Indiana deplasmanında geldi. <clears throat> Tek galibiyeti son 5 maçtaki. 7 galibiyet 18 mağlubiyete sahipler. LaMelo Ball'un ve Miles Bridges'ın yokluğunda bayağı bir sallandılar ama Miles Bridges'ın en son maç dönüşü ve bugün LaMelo Ball'un dönme ihtimali Charlotte'ın en azından yani çok rekabetçi bir takım olmayacaktır ama özellikle iç sahada karşımıza almamamız gereken takımlardan birine dönüşecektir tekrardan. Philadelphia ise efendim ufak bir kıpırdanma yaşamıştı ama son maçta iç sahada hem Indiana'dan fark yiyip mağlup oldular. Maçın başından sonuna kadar geride götürdüler maçı. Hem Embiid'i kaybettiler hem Jared McCain'i iki sakat birden verdiler ki bu iki isim de takımın zaten önemli isimlerinden. Onu biliyorsunuz. Ya takım artık şu an tamamen Tyrese Maxey ve Paul George'un ellerine kaldı, onu da söylemiş olalım. Philadelphia'nın da 7 galibiyet 16 mağlubiyeti var. Philadelphia'nın artık yani bu sakat haberleriyle beraber <clears throat> yani toparlar mı, işte toparlıyor mu yoksa diye düşünüyorduk. Toparlayamayacakları çok da aşikar bir duruma geldi efendim.
<clears throat> Yani bu maçta ben LaMelo Ball'un <clears throat> döneceğini umuyorum. Dönme ihtimali var dediğim gibi, belirsiz durumu şu anda. Dönmese bile ama dönse de dönmese de benim tercihim belli ama tabii ki dönerse tercihimin de işine gelir. Tercihimin kazanma ihtimali artar. Ben bu kadar kötü bir Philadelphia'yı yanıma almam. Alt tandanslı maç. Yani skor, barem ve işte alt üst konuşacak olursak 6'ya yakın olduğumu söyleyebilirim ama ana tahminim benim burada Charlotte'ın kendi sahasında handikaplarda kalması olacak. Artı 5.5 handikaptan düzeltiyorum. Artı 6.5 handikaptan 1. Yani Charlotte Hornets bu maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum 6 sayı fark yiyebilir. Tercihi İddaa.com üzerinden paylaşıyorum bildiğiniz gibi tekel şirketimiz İddaa.com'da 1.43. Fena bir oranı yok ve dediğim gibi Charlotte'ın ben direneceğini düşünüyorum. Yani bu kadar kötü bir Philadelphia'yı McCain de Embiid de yokken ben yanıma almam. Yani çok mantıklı görmüyorum. <clears throat> Pardon bu arada. Tekrardan şöyle bir yudum alayım. İşte şifayı kaptık efendim. Şifayı kaptık. Soğuk algınlığı. Ama tabii ki NBA'de öyle sürprizler de oluyor ki bugün gidip Philadelphia deplasmanda işte Charlotte'ı dağıtsa yani aman tanrım dememeliyiz. Çünkü işte NBA where amazing happens demişler. İnanılmazın gerçek olduğu yer. Tam Türkçe çevirisi bu değil tabii ki ama ben böyle söylemek istiyorum. Efendim bir sonraki maçımız Charlotte, düzeltiyorum. Charlotte Philadelphia'ya geçtik. Toronto Raptors kendi sahasında Chicago Bulls'u ağırlıyor. Şöyle başlayalım efendim. Toronto Raptors'ta bildiğiniz gibi Scottie Barnes tekrardan sakatlandı. Ayak bileğini burktu ve yine bir süre kaçıracak takımın ana yıldızı. Keza takımın önemli oyun kurucusu Immanuel Quickley'nin yokluğu devam ediyor. Onun için önemli bir eksikleri olmayacak. Chicago Bulls cephesinde Zach LaVine takımın önemli şutör ismi, yıldız ismi, belirsizliği var. Bugün oynayıp oynama ihtimali belirsiz. Lonzo Ball muhtemelen oynayacak olarak işaretlenmiş. Nikola Vucevic muhtemelen oynayacak olarak işaretlenmiş. Yani bu isimler oynayacaktır. Onun için önemli bir eksikleri olmayacak. Toronto efendim son 4 maçını kaybetti ve bu 4 maçın, kaybedilen 4 maçın 3'ünü iç sahada kaybettiler. Oklahoma, Dallas ve New York'a ki gayet kaybedilebilecek maçlar bunlar. En son maçları deplasmanda mücadele ettiler ama maçın sonunu getiremediler. Miami'ye deplasmanda mağlup oldular. 7 galibiyet, 19 mağlubiyetleri var. Şöyle Chicago'ya geçelim. Chicago son 4 maçında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. 11 galibiyet, 15 mağlubiyetleri var. San Antonio deplasmanda yendikten sonra iç sahada üst üste Indiana ve Philadelphia'ya mağlup oldular. Son maçlarında da kendi sahalarında Charlotte'ı mağlup etmeyi başardılar. Toronto için şunu söyleyebiliriz. Ligin en iyi iç saha takımlarından biri. Yani Kanada takımı bildiğiniz gibi. Kanada'dan çıkıp Amerika sınırlarına girdiğinde takım dağılıyor ama Kanada'dayken tabii ki son 4 evinde kaybettiği son 3 maç, üst üste kaybedilen 3 maç bu savunma çok desteklemiyor ama maçların zorluğunu dikkate aldığınızı takdir edersiniz ki kaybedilebilecek maçlar. Oklahoma, Dallas ve New York'a karşı. <clears throat> İç sahada dediğim gibi çok iyi bir Toronto Raptors var. Oranlar kafa kafaya açılmış kim hani favori kısmında biraz çok az bir şekilde Chicago Bulls önde favorilik kısmında ama Dediğim gibi ben Toronto, yani iç sahada çok çok daha iyi olan bir Toronto'nun, evet Scottie Barnes yok, evet Quickley yok ama R.J. Barrett'ın önderliğinde işte Grady Dick, Ja'Kobe Walter vesaire, Agbaji, işte pota altında Jakob Poeltl'ı, sakatlanan Kelly Olynyk dış katkısı verir belki vesaire. Bir şekilde ben Chicago yeneceklerinin yenmeseler bile handikapta kalacağını düşünüyorum ben Toronto Raptors'ın. Dediğim gibi Kanada ülkesinde çok daha Toronto şehrinde çok daha farklı bir Toronto Raptors izliyoruz iç sahada. Bu genelde tabii Avrupa'da gördüğümüz bir durum ama gerçekten iyi bir iç saha takımı Toronto Raptors. Benim buradaki tercihim artı 5.5 handikaptan 1 olacak. İddaa.com üzerinde 1.45'lik bir oran var. Artı 5.5 handikaptan 1 dedik efendim. Yani Toronto maçı yenebilir. Kaybetse bile maçı maksimum 5 sayı fark yemeye izin var efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Brooklyn Nets kendi sahasında Cleveland Cavaliers ağırlıyor. Bu aynı zamanda efendim. Evet. Tahmin yarışması. Doğru duydunuz. Doğru duyduk efendim. Tahmin yarışması bizim için aynı zamanda. Tahmin yarışması nedir? Ondan bahsedeyim. Önce tabii şundan da bahsetmek gerekiyor. Bu vakte kadar videoyu izlediyseniz efendim ve beğeni atmadıysanız lütfen beğeniye basalım. Basketbol sanatının içerikleri YouTube'da sürsün istiyorsanız beğeniye basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hem az sonra bahsedeceğim tahmin yarışması için yorum atın. Hem de ayrıca kendi fikirlerinizi, desteklerinizi belirtebilirsiniz efendim. Bir de videonun başında gruplarımız hakkında bilgi verdiğim bir pasaj, bir kısım var. Orayı da efendim izleyebilirsiniz diyelim. Tahmin yarışması nedir efendim? Bu sabah karşı 3.30'da başlayacak olan Brooklyn Nets Cleveland Cavaliers müsabakasında toplam kaç sayı çıkar efendim? Şu kazanır bu kazanır gibi değil. Maçta toplam kaç sayı çıkar? Toplam işte 250 gibi, 280 gibi sizden bir skor bekliyorum. Tabii doğru cevap tam olarak bilinmezse ama en yakın atıyorum 245 sayı çıktı. 243 cevabını veren kişi en yakın kişi ise eğer doğru cevaba ya tam bilen ya en yakın kişiyi efendim bir hafta boyunca yurt içi iddaa gruplarımızda misafir edeceğiz efendim. Dediğim gibi maçta toplam kaç sayı çıkar size sorun budur. Tek bir cevap hakkınız var ve düzenlenmiş yorumları veya maç saati maç başladıktan sonra gelen yorumları kabul edemiyoruz. Bir hafta boyunca efendim yurt içi iddaa grubumuza konuk olmak için yorumlarınızı bekliyorum. Toplam kaç sayı çıkar maç dedik efendim. Maçın analizine geçelim. Brooklyn Nets Cleveland Cavaliers maçının analizine geçelim. Şimdi Brooklyn Nets cephesinde önemli bir haber var. Yani çok fazla sakatlık var. İşte takımın ana skorer ismi Cam Thomas'ın yokluğu zaten var. Ziaire Williams yok. İşte De'Anthony Melton Golden State'ten takasla geldi yok. Ve onun dışında Golden State'e giden takımın yani bu sezon itibariyle işte Dennis Schroeder, Cam Thomas ve Cam Johnson dersek o büyük üçlünün bir parçası olan ve en stabil, en süreklilik sağlayan ismi olan Alman oyun kurucu Dennis Schroeder Golden State Warriors'a gitti. O yüzden Brooklyn Nets'in böyle biraz daha sıkıntı yaşayabileceğini öngörebiliriz en azından kısa vadede. Çünkü net bir oyun kurucuları kesinlikle yok bu takımın. <clears throat> Evet, tabii ki point guard'a baktığınızda Shake Milton isimli bir adamla karşılaşacaksınız ama Shake Milton oyun kurucu kesinlikle değil. Top potaya atmayı seven bir isim, pasör bir isim değil. Net bir oyun kurucuları olmadan bakalım hani ne kadar götürecekler. Belki de işte takas döneminde bir oyun kurucu eklemesi yaparlar. Yani değerli işte assetlerinden Cam Thomas veya Cameron Johnson'dan falan çıkıp belki yapılabilir. Cleveland Cavaliers cephesinde son maçı kaçıran Evan Mobley bugün dönecek efendim. İyi haber, takımın yıldızı. Max Strus bugün yine yok. Brooklyn Nets son 5 maçın 4'ünü kaybetti efendim. Indiana'yı kendi sahalarında mağlup etmişlerdi. Onun dışında son 2 maçlarında da Milwaukee'ye ve Memphis'e mağlup oldular. Cleveland Cavaliers ise efendim son 5 maçında 4 galibiyet aldı. Kaybettikleri tek maç deplasmanda Miami Heat'e geldi. Deplasmanda Miami'ye mağlup oldular. Şu anda efendim Cleveland Cavaliers Doğu'nun zirvesinde 22 galibiyet 4 mağlubiyetle, aynı zamanda da NBA'in zirvesindeler. Gerçekten çok şairane bir başlangıcı imza atmışlardı. Biraz tabii ondan sonra oyun bazı maçlar çalkalandı ama yine gayet iyi gittiklerini söylemekte fayda var. Brooklyn Nets ise 10 galibiyet 15 mağlubiyete sahip ama hani bu galibiyetlerin çoğunda Dennis Schroeder ve Cam Johnson'ın, düzeltiyorum Cam Thomas'ın ekmeği suyu vardı. Bu isimlerin yani şu an olmadığını söylemekte fayda var. Çok daha güçsüz bir Brooklyn Nets izleyeceğiz. Benim bu maçtaki tercihim tabii Cleveland Cavaliers'ın kazanması, bu maçı çok hani akla gelen ilk tercih. Cleveland çünkü çok ağır favori çıkıyor bu maça. Kazanması handikapları da alınabilir ama benim buradaki ana tercihim Cleveland'ın çok hızlı oynamayı seven bir takım olduğundan dolayı Brooklyn Nets de bu maçta onlara uyum sağlayabilir. Cleveland çok savunmayı sıkmayabilir. O yüzden ben burada Cleveland Cavaliers'ın sayı baremlerine gideceğim. Tercihim deplasman 112.5 sayı üstü olacak efendim. İddaa.com üzerinde 1.63'lük bir oran var. Tamı tamına 1.63. Bayağı yüksek bir barem. Bence güzel bir barem efendim. Hatta düşürelim. Deplasman 111.5 üstü diyelim efendim. Tamı tamına 1.53 o da 0.10 düştü. 1.53'lük bir oranı var. Deplasman 111.5 üstü efendim. Cleveland Cavaliers dedik efendim. Son maçımız Los Angeles Clippers kendi sahasında Utah Jazz ile karşılaşıyor. İki takımda da çok önemli eksikler yok. Yani Clippers cephesinde bildiğiniz gibi Kawhi'nin zaten yine olmayacağını söyleyelim. Derrick Jones Jr.'ın yokluğu var. Terance Mann'in yokluğu var. Utah cephesinde ise Jordan Clarkson'ın belirsizliği var. Onun için önemli bir eksik olmayacak. Lauri Markkanen vesaire sahada olacak olarak gözüküyor. Clippers efendim, Los Angeles Clippers çok iyi bir başlangıçtan sonra son maçlarda biraz sıkıntı yaşadı. Son 3 maçını kaybettiler. Minnesota, Houston ve Denver ama tabii 3 maçında yine zorlu rakiplere karşı olduğunu ve kaybedilebilecek, tahammül edilebilecek maçlar olduğunu söylemekte fayda var. Utah Jazz ise tanking takımı, NBA'de sonuncu olmak istiyorlar. Bile bile kaybetmek istiyorlar. Bunu hep söylüyorum ben. Utah lehine çok bahis almanızı tavsiye etmem. Utah kaybetmek isteyen bir takım. O yüzden drafta yatan bir takım.
O yüzden maçları kaybediyorlar. Son 5 maçlarında 4 tane mağlubiyetleri var. Bir tek deplasmanda Portland'ı farklı geçmişlerdi. O da çok absürt bir maçtı zaten. Bu iki takım arasında daha önce bu sezon bir maç oynandı. Clippers kendi sahasında Utah Jazz'i 116-105, 11 sayı farkla mağlup etmişti ve 116 sayı atmıştı. Ben yine aynı senaryoyu bekliyorum. Utah Jazz çok çok tempolu oynuyor. Clippers evet çok yüksek skorlara çıkabilen bir ekip değil. Evet, çok tempo yapan bir ekip değil ama Utah'ın temposu Clippers'ı da yükseltecektir bence ve şimdi Clippers'ın ben burada aman aman böyle tempoyu düşüreyim, işte aman işte Utah'la oynuyorum, işte hata yapmayayım, hani çok böyle tempoyu öldüreyim, maçı öldüreyim düşüncesine gireceğini düşünmüyorum. Yani girebilirler tabii ki. Çünkü normal oyun tempoları bu. Yani yarı saha basketbol düşük tempo ama karşılarında bu kadar dağınık, bu kadar dağılmaya müsait ve çok tempoyu seven bir ekip varken onlara uyum sağlayabilecekleri düşüncesindeyim ben Clippers'ın. O yüzden benim buradaki tercihim ev sahibi üst olacak. Los Angeles Clippers kendi sahasında ev sahibi 113.5 baremden üst diyorum efendim. İddaa.com üzerinde 1.53'lük oran var. Ev sahibi 113.5'tan üst dedik efendim. Ve maçları bitirmiş olduk. Tamı tamına 4 maçın sonuna geldik. Toplamda 6 tane maç var bültende. 4 maçımızı bitirdik efendim. Şimdi oyuncu bahislerine geçeceğim. Bugün yayın kuponu yok. Yayın çünkü 4 tane zaten tahmin paylaşıyorum sadece. Yayın kuponu için yetersiz bir gün. Bugün efendim 2 tane oyuncu bahisim var. Like'ları attıysak, beğeni attıysak, abone olduysak ve yorum attıysak efendim oyuncu bahislerine geçiyorum. İki tercihim şu şekilde. Bugün Charlotte deplasmanına çıkacak olan Philadelphia'nın yıldız ismi Tyrese Maxey'nin 5.5 asist üstünde yapacağı kanaatindeyim. 5.5 asist üst diyorum ve diğer tercihimde Utah Jazz'e karşı bugün oynayacak olan Los Angeles Clippers'ın pivotu Ivica Zubac'ın double double yapacağı kanaatindeyim. Yani double double nedir? Çift tane bir şekilde hem rebound hem asist veya hem rebound hem işte sayı, hem rebound hem pardon hem asist hem sayı vesaire fark etmez. En az iki istatistikte tabi asist mümkün değil. Yani Zubac denkleminde daha indirgersek bu double double durumunu sayı ve rebound da çift taneye çıkacağı kanaatindeyim. Yani 10 sayı 10 rebound bizim için yeterli olur. Gerisi keyfe girer. <laughs> Gerisi zevke girer efendim. Güzel bir bahis bence bu. İki tane bahis de vermiş olduk. Toplam efendim 6 bahis oldu. 4 tane oyuncu bahisi, 2 tane düzeltiyorum. 4 tane maç bahisi, 2 tane oyuncu bahisi. Toplam 6 bahis. Bol şanslar diliyorum. İzlediğiniz için sağ olun efendim. Var olun. Kendinize iyi bakın. Beğenileri attıysanız efendim ben kaçıyorum. Yarın görüşmek üzere diyelim. Yarın aslında yayın yapmayabilirim. Belki yapabilirim. Çünkü NBA Kupası'nın finali oynanacak yarın Oklahoma ile Bucks arasında, Milwaukee Bucks arasında. Görüşmek üzere diyelim. Yorumlarda buluşalım efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.